Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar 2.6 güncellemesi inanılmaz geliyor. Yeni Royal Pass geliyor, 100 seviye. Yeni Mythic Forge geliyor. Yeni yükseltilebilir araçlar geliyor. İnanılmaz şeyler geliyor. Oyunda uzun zamandır gelmeyen şeylerin hepsi geri dönüyor neredeyse. Premium sandık ise mükemmel bir özellikle geri geliyor arkadaşlar. Bunları sizlere tanıtacağım, merak etmeyin. Tabii ki de videomuza geçmeden önce ilk önce 5-6 kardeşimizin sorularına cevap vermek istiyorum. 2-3 videodur veremiyordum çünkü güzel sorular bulamıyordum arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyleri bu videonun altına yazarsanız, eğer ben beğeniyorsam onları, yani beğeni böyle kalp atarsam genellikle ertesi günkü videoyu takip edin arkadaşlar. Orada sizin sorularınıza cevap veriyorum. Şimdi ilk başta bir başlayalım. Şimdi levyeye desen çıkarana ne olacak demiş kardeşimiz. Arkadaşlar şimdi PUBG Mobile'deki yeni güncellemeyle beraber şuradan hemen bir bakalım. Yakın dövüş silahlarına. Normalde pala kalıyor oyunda, levye ve orak kalkıyor oyunda. Büyük ihtimalle beta'daki söylenen söylentiye göre arkadaşlar buradaki bütün desenlerin hepsi palaya geçecek. Çünkü 2.6 güncellemesiyle beraber bütün Royal Pass açan kullanıcılara yükseltilebilir bir adet pala deseni verilecek ve bununla öldürdüğün zaman da öldürme mesajı olacak. O yüzden büyük ihtimalle o iki tanesini kaldırabilir ve oradaki desenler de diğerine geçer arkadaşlar. Yani çok fazla da büyük bir değişiklik olmaz. Yani tavayla, hani tava büyük sonuçta, ötekileri küçük. Bence çok büyük bir oyunu etkilemez. O yüzden büyük ihtimalle kalkabilir. Yani oradaki desenleri siz yine palalıda kullanabileceksiniz ama bunu ne zaman göreceğiz arkadaşlar? Ayın 17'sinde güncelleme geldiği zaman göreceğiz tabii ki de. İkinci sorumuza geçelim. Abi şimdi bu Miramar'daki arabanın bende deseni var. Üstü kapanınca desen gözükürüm demiş. Bir sonraki güncellemede de şöyle bir şey var arkadaşlar. 2.6 güncellemesiyle beraber gelecek. Şimdi buradan araç desenlerine baktığımız zaman mesela arkadaşlar şu buggy bu değil pardon ha. Şu oyundan kalkıyor. Bunun desenleri büyük ihtimalle ya buna geçecek ya buna geçecek. Buna geçmez çünkü üstü kapalı. Bir de arkadaşlar buradan da hemen bir bakalım. Sedan kısmından şu iki tane araba kalkıyor arkadaşlar. Tek araba oluyor. Erangel haritasına ekleniyor ve bunun üstü açılıp kapanır oluyor arkadaşlar. Yani şu anda bunun üstü bir tanesi açık bir tanesi kapalı ya. Oyuna geliyor. Siz içine biniyorsunuz. Tuşu var. Bastığınız zaman üstü kapanıyor. Bastığınız zaman üstü açılıyor. Bu şekilde olacak. Yani o şekilde olacağı için de büyük ihtimalle oradaki desenleri de diğerinde kullanabileceğiz ama şimdi beta tarafında bizde araçlarda desen olmadığı için girip test edemiyoruz. Aracı test edebiliyoruz ama desenimiz olmadığı için maalesef test edemiyoruz arkadaşlar. Bunu da, bu sorunun cevabını da bana kalırsa tabii ki de birleştirirler. Ama bana kalırsa dediğim gibi birleştirirler. Bunun cevabını ayın 17'sinde inşallah alacağız. 18'inde de alabiliriz. Çünkü güncelleme böyle uzun sürüyor bazı cihazlarda. Diğer sorumuza geçelim. Aldığımız hesapları satıyor musunuz demiş. Biz GGŞA çekmiştik, işte hesap alma videoları çekiyoruz. Oradaki hesapları biz satmıyoruz. İzleyicilerimize dağıtıyoruz arkadaşlar. O yüzden beni buradan YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Takip edenlere biz dağıtıyoruz. Bazen güzel bir mesaj atana, bazen çok fazla bildirim atana, bazen böyle 50 videoma yorum atanlar oluyor. Gidiyorum çocuğa veriyorum mesela. O an yani içimden nasıl gelirse bazen de çekiliş yapıyorum. Diyorum ki bu video işte, bu videodaki çekilişte iki kişiye buz diyarlı hesap vereceğim diyorum. Bu şekilde dağıtıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir sonraki sorumuzda. O uzun soruymuş. Bilenler cevaplayabilirim. Abi ben Türkmenistan'da UC yükleyebiliyordum ama yurt dışına çektim ve şu an UC yükleyemiyorum. UC kısmına bastığımda direkt satın alma başarısız, lütfen tekrar deneyiniz yazıyor. Cevaplarsan sevinirim. 2 hafta sonra yükleniyor diyenler olmuş. Neredeyse 1,5 ay oldu, halen yüklenmiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bir yerel şeyler var, hesaplar var, bir de global hesaplar var. Şimdi Türkiye için anlatıyorum, sen de kendine göre çevirirsin kankam. Biz Türkiye'de bir hesap açıp bu hesabı ilk kez Türkiye'den bir UC yüklerse bu artık Türk hesabı oluyor, global hesap olmuyor. Ama biz globalde, yani yurt dışında bir yerde yüklersek arkadaşlar, Avrupa, yani yurt dışı dediğim Avrupa tarafı, Arabistan tarafını düşünmeyin globalde. Eğer ben Avrupa'da bir yerde bir hesap açıp orada ilk kez UC yüklediysem benim hesabım artık global oluyor. Türkiye'den UC yükleyemez. Global UC ile normal yerel UC'nin arasında yaklaşık işte biri 1450 lira, biri de 1700 lira yakın, yani 300 liralık bir fark var. Sen UC yüklerken eğer pubg mobile içerisinden UC yükleyemezsen iki tane seçeneğin var. Bir tanesi UC satan siteler üzerinden global UC satanlardan yüklemen gerekiyor. İkinci seçeneğin de Midas Buy sitesine girip oradan yüklemeyi deneyebilirsin kardeşim. Bu iki seçeneği yap. Eğer bu seçenekler senin sorununu çözmezse gel bir videomuza gel yorum atarsın. Ben sana yardımcı olmaya çalışırım. Başka sorumuz var mı? Türk bir sana selam var. Abi sana 100K atınca geri yeni gelecek. A1 RP açıyor musun? Cevaplarsan sevinirim demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle ben biliyorsunuz şöyle popülerlik kısmını göstereyim. Bu hafta Royal Pass alan var mı benden? Yokmuş. Bana normalde 100.000 popülerlik atan herkese ben Royal Pass alıyorum. Yani burada işte haftalıkta ben bakıyorum 100.000 popülerlik attığım zaman mesela geçenlerde hangi kardeşimizi almıştık? CK Hunter ve Leader kardeşimize 120'şer K attılar bana. Fazla fazla attılar. Bu iki kardeşimize Royal Pass'lerini aldım arkadaşlar. Gidip sorabilirsiniz. Ayrıca mesela haftalık sıralamadan baktığımız zaman da şu anda biriktiren bir tane kardeşimiz var. Bak bu öyle uğraşa da ben Royal Pass'ini aldım. Yine bana 100k popülerlik attı. Batu da mesela şu anda 60k mı ne varmış galiba. Batu da biriktiriyor. 100k yaptığı zaman bana atacak. Batu'ya da Royal Pass'ini açacağım. Eğer 100.000 popülerlik varsa yani böyle beklemenize gerek yok. ID'mi söyleyeyim: 574 271 65 85. Direkt 100.000 popülerliğinizi atarsanız 3 gün içerisinde Royal Pass'iniz hesabınıza geliyor. Yeni sezonda da aynı şekilde gelecek. A1 sezonunda da yine 360 UC'ye Royal Pass'in baş kısmını açabileceğiz. O yüzden ben sizlere yine Royal Pass açacağım. Elimden geldiğince zaten sizlere yardım etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoya gelme amaçlarınızdan bir tanesi de şimdi Distopya seti falan geliyor. Zaten bunlar gelmiş olacak arkadaşlar. Son gün belli oldu bu arada. O yüzden ben videosunu gece attım kanala shorts olarak. O yüzden diyorum ya, bildirimleri açın arkadaşlar. Bak şimdi hemen ne yapıyorsun? Bak böyle bilgileri hemen öğrenmek için ne yapıyorsun kardeşim? Abone oluyorsun. Bir de orada çan var. Çana basıyorsun. Çanı açtıktan sonra yorumlar yaz. Abi abone oldum ve çanı açtım yaz. Oradan yazan bir kişiye de Royal Pass vereceğim arkadaşlar. Cansız ciğersiz. Şimdi arkadaşlar premium sandık oyuna geliyor. Ne zaman geliyor? 6 gün sonra geliyordu galiba. Tarihine hemen bakalım, netleştirelim. Buradan tıklıyoruz. Uğurlu pubg Mobile sandığına değil, özel sandığa bakıyoruz. 6 gün sonra. 6 gün sonra bu sandık kalkacak oyundan. Bize ne geliyor arkadaşlar? Premium sandık geliyor. Premium sandıkta ne var? Şimdi normalde hep premium sandıklarda şey olurdu. Bir tane destan set, bir tane de yükseltilebilir silah olurdu. Bu sefer iki tane destan set geliyor. Bu kötü. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne lan? Iy, falan diyeceksiniz ama şu yandaki set gerçekten çok güzel olmuş. Ben burada şey bekliyordum. Oha, 2K'da bu kalite niye bu kadar düşük ya? Ben buradan bunların kafalıklarının da destansı olur diye düşünüyordum. Çünkü ilk yayılan görselde kafaları da bunların destansıydı. pubg Mobile bu ara çok fazla değişiklik yapıyor arkadaşlar. Biz mesela geçen videoda ben 40 seviyedeki Royal Pass kıyafeti normal kıyafet gösterdim pembe olarak ama bir baktık destansıya çevirmişler. O yüzden artık bazı söylediklerimizde garanti şeylere söyleyemiyoruz. Haberiniz olsun ama bu iki setin geleceğini ben bildim. Ama mesela UMP bugün belli oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun, şu iki tanesinin geleceğini ben yaklaşık bir hafta önce duyurmuştum. Şimdi arkadaşlar ikinci setimiz bu ve bence gayet güzel. Premium'dan en azından bedavaya alabileceğiz. Ve şuradaki UMP deseni arkadaşlar bakın buradaki yükseltilebilir parçacıkları da sandığın içerisinde görünüyor ama bence sandığın içerisinde gelmez bunlar. Bunları yine UC harcamamız gerekir. Ama bu UMP çok nadir arkadaşlar. Oyuna çok eski zamanlarda gelmişti. Sezon 3'lerde mi 5'lerde mi ne gelmişti ve bu 7 seviye. 7 seviye UMP olarak oyuna gelecek. Ejderha kükremesiydi galiba. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam ismi. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda 1 seviyede kendisi. Bu da 7 seviye olarak premium sandığa gelecek. 6 gün sonra premium sandıklarınızı açıp siz de bedavaya UMP sahibi olabileceksiniz. Ben bu olayı çok seviyorum. Bir tane M16 bakın arkadaşlar, bir tane M16 geldi, bir tane M2 geldi, bir tane Beryl geldi, bir tane UMP geldi. Her silahtan birer tane getiriyorlar. Bu çok güzel bir şey. Yani sadece artık premium sandık bak abi çok güzel ya bak, özel duruşu var bak. Özel duruşu var. Bak özel duruşu var. Gel abi geriye doğru. Öldürme mesajı falan da çok iyi arkadaşlar. Yani ben bunu almayı düşünüyorum. Bende yok mesela. Çok nadir bu. Eski desenlerden bir tanesi. Duruşu falan filan da var. Çok tatlı. Ve bunu sadece premium sandık açarak sahip olabileceğiz. Mesela bir önceki gelen Beryl deseni pembe bende yoktu. Gittim onu premium sandık açarak sahip oldum. Bu çok güzel bir şey. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yakında bir M4 deseni veya başka bir desen gelebilir. Mesela bir AKM deseni gelebilir. Bir M4 deseni gelebilir. Çünkü aynı silahları getirmemeye çalışıyorlar. Ama bana kalırsa bir sonrakinde sniper gelecek gibi hissediyorum. Çünkü makineli geldi. M16 geldi. Ağır makinelerden M2 geldi. Sonra otomatiklerden geldi arkadaşlar. Daha sonra hafif makineli geldi. Bir sonrakinde bence benim gönlümce bir sniper kokusu geliyor arkadaşlar. Eğer sniper gelirse de bu videoyu bulacağım. Bu kesiti de oraya koyacağım ama bir sonraki premium'da bence bir sniper deseni olacak. Arkadaşlar gerçekten oyundaki en güzel UMP desenlerinden bir tanesi. Yani şeyle kapışır. Hemen bir göstereyim sizlere. Şu da kendinden full 7 seviye vardı. O çok ayrı bir şey. Onu getirmezler zaten biliyorsunuz. Hafif makineden şöyle girelim. Kendinden 7 seviye olan var arkadaşlar biliyorsunuz şu. Bununla yani bu hariç bence oyundaki en güzel UMP deseni oyuna geliyor. 7 seviye duruş pozisyonu da var. En güzel özelliği de buna bedavaya sahip olabileceğiz. Arkadaşlar şimdi mesela bu pembe olduğu için çıkması tabii ki destan setlere de göre daha kolay oluyor. Yani gidip bundan belki 2 tane 3 tane bile çıkartıp şey kasabileceksiniz. Parçacık da kasabileceksiniz. Ve bunlara para harcamayacaksınız. Ve şöyle de güzel bir yanı var. Önümüzdeki Royal Pass'le beraber Royal Pass'ten de parçacık kasabileceğiz. Yani bu UMP'yi de yükseltebileceğiz. Çünkü yakın mesafede şu anda oyundaki en çok kullanılan desen UMP deseni. O yüzden bence UMP'ye gelmesi çok tatlı olmuş. Bunlar da diğer şeyler arkadaşlar. Bunlar böyle sandık içerisinde olmaz. Ben size söyleyeyim. Çünkü bunları pubg Mobile UC ile satıyor. Bunları bedavaya bize vermez. Benim şahsi düşüncem bu şekilde. Başka bir şeyimiz var mı burada gösterebileceğim size? Kafalıkları falan ayrı göstermek istemiyorum. Çok, çok fazla oyalamak istemiyorum. Ducati motosikletler de oyuna geliyor arkadaşlar. Ducati motosiklete 2 tane destansı, 2 tane normal motosiklet olarak oyuna eklenecek. Bunların yine arkadaşlar Bugatti'lerdeki gibi, hatta şöyle Aynen. Evet, Bugatti'lerdeki gibi arkadaşlar bu şekilde hızlanma animasyonu var. Yani ben almayı düşünüyorum. Eğer uygun fiyatta olursa almayı düşünüyorum ama onun dışında da almayı düşünmüyorum. Çok fazla haberiniz olsun. Siyah bu şekilde olacakmış. Başka neyimiz var? Bir de bunların destansı halleri var. Onları da sizlere göstereyim ki bütün bilgilerde erişmiş olun arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel duruyor. Hatta böyle baktığınız zaman ay yıldızlıymış gibi duruyor arkadaşlar. O da tatlı olmuş. Yani ilk bakışta bana ay yıldızı hatırlattı. Böyle hareket etmesi falan çok tatlı olmuş. Öldürme mesajı vardır büyük ihtimalle. Motosiklette kim kimi öldürür oyunda bilmiyorum onu da. Yine büyük ihtimalle paraşütle atlarken olayı olmayacak. Çünkü burada göstermiyor kendisi. Kameranın arkasında kalıyor. Siz görmüyorsunuz ama böyle hani paraşütle atlarken motora binme gibi bir olay olmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Sadece şöyle özel bir efekti var ve destansı olarak oyuna eklenecek efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çanı açanlar da yorumlara yazsın bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.